Bu yüzük ben ölene kadar çıkmayacak parmağımdan.
Ben Mert'e verdiğim sözü tutacağım. Çiftlikte kalmaya devam edeceğim.
Gerçekten mi?
Tek bir şartla. Hemen boşanacağız.
Ben senden boşanmam. Anlıyor musun? Ben senden boşanmam. Kolumdan değil kalbimden vur, kalbimden. İstiyorsan gel kafama sık. Ama senden boşanmayacağım.
Ben senden boşanacağım Yiğit.
Ya öyle mi? Tek başına yapabiliyorsan yap o zaman. Tek başına boşanabiliyorsan boşan o zaman.
Biz boşanacağız Yiğit. Eğer Mert'e verdiğim sözü tutmamı istiyorsan boşanacağız.
Nur.
Oğlundan bahsediyorum. Ya ona verdiğim sözü tutmama izin verirsin ve kalırım. Ya da boşanmam diye inat edersin ve giderim. Oğlunun kalbini ben değil, sen kırmış olursun.
Beni sevmiyor musun? Nur. Yüzüme bak ve söyle. Dön yüzüme bak ve söyle. Beni sevmiyor musun?
Karar ver. Mert'e verdiğim sözü tutmama izin verecek misin? Yoksa onun kalbini kıracak mısın?